Günaydın.
Günaydın.
Karşıya gidiyoruz.
Yok be.
Çok heyecanlıyız. Eminönü falan filan gezeceğiz. Umarım her şey planladığımız gibi güzel olur. Kızlar çok güzel oldular. İlkay, çekil İlkay. Canım İlkay'ım.
Ve sonra Tiyatroya gittiğimizi hayal et.
Herkes olay. Çok heyecanlıyız. Kadıköy'deyiz.
Kadıköy'de.
Kadıköy'deyiz ve takip ediliyoruz.
Harbi mi? Böyle bana sırttan biri var. O mu arkadan gelen?
Evet. Vapurdan indik. Of! Spastik gibiyim.
Aşağıdan çekme.
Spastik gibiyiz. Vapurdan indik, şimdi Topkapı'ya doğru gideceğiz. Evet, şimdi Topkapı'ya geldik.
Aya İrini burada arkadaşlar. Şu hemen solumuzda Aya İrini bulunmakta. Solumuzda.
Burası.
Girmedik. İkinci kapıya yaklaşmaktayız.
Yürüyoruz.
Bab-ı Hümayun'dan geçtik tabii ki. <laughs> Şimdi
Evet. Eşya kontrolü yaptırdık.
eşya kontrolü yaptırdık.
Belli unuttuk.
Zengin nereye gidiyorlar?
Şimdi Babüsselam kapısına gelmişiz. Çok güzel, çok otluk bir alan. Şimdi şurada bir yerde müze kartlarımızı okutacağız. QR'larımızı bilet alıp içeri geçeceğiz. Evet, Topkapı'ya şu an girdik. Yani bahçe kısmına girdik. Ve elimize şöyle çok tatlı anlatıyor adam. Anlatıyor yani. Teknoloji çok iyi.
Kutsal emanetler var. Kaşıkçı
Alo. Çocuk yalnız kalmasın.
Oradan itibaren gezimiz başlamış bulunmakta.
Evet. Ama acele edelim çünkü saat zaten 2.
Buraya yemeğe geleceğiz ya. Evet, şimdi sol taraftan geçiyoruz. Shut the fuck up bitch. Vururum ağzına bir tane.
Ay ya.
Aynen öyle.
Şu an gidiyoruz. Hala gitmekteyiz. Biraz fotoğraf çekindik dediğim gibi.
Tamam, o zaman gidince açarız. Al. Bu görev sende.
Sensizlik yarim yoldu bu bedenimi. Sen gittikten sonra bilmedim eskisi gibi. Evet, Kanuni Sultan Süleyman'ın
Burada dinlendiği yer.
Evet.
Biliyorum bak. Arkası işte arkadan oturuyorlar ya.
Evet.
Bakın orası. Şu bölge.
Şu arkadan da dinliyor.
Şurada pencere. Evet.
Burası ücretli mi? Değil mi?
Değil.
Ücretsizmiş ya, girelim.
Ücretsiz değil. Ay, ücretli değil.
Ya da sonra vloga çekeyim dedim. Sensizlik yarim yordu bu. Ya aman ben. Aynen. Benim flash'ım mı açık?
Evet, böylesin bir de.
<laughs> Ne baltalar herhalde.
Güzel.
Bence bunlar keskin değil.
Sen de.
Flash mı açık ya?
Ne haber? İyiyim, sen? İyiyim. Ne? Bu kadar mı bu oda? İyiyiz.
Silah var yalnız yani. Neyiniz amcanın silah.
Evet.
Wow, demek çok çete arkanda.
Yapma.
Ay kanka gerçekten ağzımda çok iğrenç şarkı var ya. Abi
Sen.
Maske çeksene. Fazla yakından çek, yakından çek, yakından.
Kanka.
hepsi çakma. Aa pistoller çakma. Bu ne şey mi? Neydi onun adı?
İşlemeleri çok güzel.
Evet. Dönen bir şey var ya.
Ne?
Çekiyorsun dönüyor. Squid Game.
Ha, topaç topaç. <laughs> Sıkıntı. Bu ne?
Palamuta benziyor.
Kanka şuna bak ama.
Tüfek mi bunlar?
Şok değil.
Oha. Kameraya sığmıyor.
Taşakla arabaya sığmaz.
Tren rifle bak.
Kale tüfeği. Demek ki bak kaleleri sabitleyip böyle vuruş yapıyor.
Şimdi şeyden çıktık.
Ya gerek yoktu yani.
Tam bir durun da çekeyim.
Tasarımımı yapabilir miyim?
Müzenin içinden çıktık ve Topkapı'nın içine gidiyoruz galiba. Noodle buldular yine.
Ay yok.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Yani ne kadar uğraşıyor insanlar bunlara, inanılmaz. Arz odası.
Silerek yaz.
Arz odası.
Oo, yatağa bak.
Arz odası ne demek oluyor?
Avludan da çıkalım artık buradan.
Biz burada kaybolacağız ama.
Gereken durumlarda görüşebilmek için yapıyoruz.
Görüşmeyi her yerde yapamıyorum ya.
İyi de yatak var orada.
Her yerde görüşme yapıyor oğlum. Bunlar gizlilik saklılık var ya lan.
Adamların görüşmesi gerekiyormuş demek ki.
Görüşme kastettiği şey ne görüşmekten?
Bir sürü daha mekanda dedi. Dur.
Bir yere geldik ama nereye geldiğimizi bilmiyorum. İlaydalar bizi götürüyor. Fatih Köşkü'ndeyiz. Slay!
Dinleyebiliyorsun lan. Direkt kılıcı dinleyebiliyorsun.
Kubbelerine bakıyoruz Baranlı.
Bunu bir çekelim ya. Evet beni çek. Çek bebek sitenimi çek.
Elmasını bulduk. Çok mutluyuz. İlayda çok istiyordu onu bulmayı.
Evet.
Ve bulduk. Başardık. Ya!
Rüpse. Şaka yapıyorum. Kaşık Allah Telefonu ver,
Allah Bahçe elmasından sonra
Bombastic side eye.
telefonu ver. Çek fotoğraf.
çok güzel bir yere geldik.
Siz şaka yapıyorsunuz.
Acayip güzel bir yerdeyiz şu an.
Fotoğraf.
Çok güzel bir yerdeyiz şu an.
Fotoğraf ver amına, fotoğraf çekeceğim.
Al al al.
I just wanna be part of your symphony.
Ben mi?
Kızlar.
Offensive side eye.
Şimdi yeniden içeri girdik.
3. Mustafa'nın altın tören zırhı.
O zırhı birine giydirsen var ya.
Oryantalsel. Oryantalsel.
Oryantalsel. Oryantalsel. Kesinlikle. Of course.
Birine giydirsen
Aa bunlar ya oryantalsel sen.
Elmaslara bak.
Ha? Gülen yüz.
Ne yapıyor ikinci?
300. odamıza girdik.
Offensive.
Nereden bildim yapacağını? Aşırı derecede bir çocuk doluluğu var. Hele o kaşıkçı elmasının önünde o aynaya böyle cama yapıştı böyle. Ellere falan yapıyor.
Al çocuklar, çocukları
Çöpe atsın.
Bu ne?
Ne oldu?
Niye ayna var?
Ne oldu?
Ayna var sürekli burada.
bastı.
<laughs>
Ayna var. Çok psikolojinin bozulması için işte.
Korkuyorum ya.
Evet ben burada dengem şaştı.
Burada ne yapıyorlarmış biliyor musun? Buraya suçluyu ortaya getirip psikolojisini bozuyorlar.
Semaver mi bu?
<laughs> Her baktığın yerde sen varsın.
Semaver.
Yeter artık ya, çok sıkıldım ben bundan. Nereden çıkıyoruz ya? Korkunç bir çocuk kalabalığı. Gerçekten kanser olursun yani.
Şimdi diğer avluya geçeceğiz. Buranın sağ tarafını bitirdik. Burası Enderun'du.
Derune, en derune.
Beril çok yumuşak.
Ne?
Çok yumuşak.
Ha, kollarım. Kollarımı seviyor.
Emre neydi lan o?
Ne?
Sen tam bir topsun. Öyle bir şey yok. Tırmak, tırmık, tırmak.
İlayda o bir çanta değil.
Hadi görüşürüz. Nasıl sinirlendi? Bak ya. Bak bak bana yapmadı gitti ne yapıyor ya?
Şimdi kütüphane kısmına geldik. Bu kadar.
Ben diyorum bana. Şimdi birazdan kütüphaneye giriş yapacağız.
Bayağı güzel ama.
Temiz kan olsun. Temiz kan olsun.
Hadi bak.
YKS yıkamadım. İnşallah.
15 Temmuz parası var, onu atmayacak.
Telefon düşecek.
Bunu atma oğlum. Suyun şeyi çekilir ama oluyor. Bozulur.
Burada euro var mı? Burada euro var bu arada.
Atarken de çekelim. Öyle yapacağız. Yürü mü?
Arkadaşlar
İlayda ağladı diye başla.
508 var mı?
Topkapı'dan çıktık ve İlayda ağladı.
Burası Sarnıç. Burası çeşitli arkeolojik kazıların kazılmasıyla kaldırımın altında bulunuyor. Yakın çekim alalım. Romalıların zamanında 6.
Kameraman olduk amına.
yüzyıldan sonra tabii ki bu. İslamiyet'ten sonraki 6. yüzyıl. Bakıyoruz çevremize ve bunu görüyoruz. <laughs> Ay yapamadım ya. Taş tahtta değiliz tabii ki. Hep yanlış bilgiler lanse ediliyor burada. Fakat biz taş tahtta değiliz. Biz kalbimizin tahtında oturanın yanındayız.
Topkapı'ndayız.
Yani Beril'in. Ya şapşal. Yürü koş kalk. Karaköy. <laughs> Tüm video bozuldu yine.
Arkaya müzik de koyarım ben. Tramvaya yanlış bindik. Tramvaydan döndük. Tramvaya tekrar bindik. Tramvaydan indik. O sırada tırnağım kırıldı tekrar.
Çok iyi.
Tırnağıma yapıştırıcı aldık. Yara bandı. Sonra şimdi Kore yemeği yiyeceğiz. Çok heyecanlandım.
Aynen.
Çok açım. Ayakta sermaye.
Bir de bu ses yani.
Biz yemek yedik.
Alamadım. Sonra sen de bekle, sen de bekle.
Oho.
Çok güzel.
Çok mu tatlı? Baldan tatlı.
Yoruyorum ben ya.
Çok güzel.
Baldan tatlı.
İlkay, İlkay, İlkay.
Beril'in tepkisi bitti mi?
Evet. Nasıl kanka?
Ben bu on şunu çok merak ediyorum.
Aa güzelmiş ama acı kanka ya.
Yemek yedik. Şimdi tatlı yemeğe gidiyoruz. Sonra da evlere.
Ay, çok güzel bir yemekti ya.
Paydos. Evet, çok güzeldi.
Çekmedik yerken merken rezilliğimizi ya.
Evet. Hele tavuk. Oh la la. Harikaydı. İşte biz tatlıyı da yedik. Ama unuttuk yani videoyu.
Mükemmel. Mükemmel.
Çok güzel. Çok mutluyuz. Harika bir gündü.
Hak ettiysem eyvallah.
Harikaydı.
Ellerim ellerim gözüküyor ya. Bu ne biçim bir az bir şey silin ya. Evet. Vlog.
Arkadaşlar biz artık eve gidiyoruz.
Kadıköy M4. Mallar da burada bir şeyler yapıyorlar işte. Bu kadar. Ayaklarını çekeyim biraz. <laughs>
Ayakkabılarım da bok kokuyor.
85 numara ama öyle gördüğü durduğuna bakmayın.
Sağa doğru mu gidecek?
Bu tarafa. Aa.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Aynen bu arada.
Ben saçlarımı açayım ki bana şey yapsın.
<laughs> You guys. Hi guys.
Hi guys, welcome to my YouTube channel.
Bonjour. Neyi? <laughs> Sen ne yapıyorsun oğlum?
İlk defa mı görüyorsun?
Evet.
Taktik kötü bu arada bence.
<laughs> Oğlum gerçekten kafanda bir şey bağlı gibi ama. <laughs> Böyle daha çok böyle gözüküyor. <laughs> Mükemmel.
Nasılım?
Gözükmüyor ki ama.
Dur ya ben.
Evet.
Oy oy.
S23 oldu.
Çok tatlıydı.
İlayda sırtında çantalarla çıktı ya. Verin çantayı verin, İlayda çantayla çıktı ya.
Vay.
Çok korkunç.
Slay!
Fotoğraf çek var ya.
Mükemmel bir fotoğraf çekeyim.